Karbon başlıklı adamın yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün, daha doğrusu bu bölümde size Premier kasklarının Trophy modelini anlatmaya çalışacağım. Premier kasklar, Premier markası daha doğrusu İtalyan bir aile markası, aile şirketinin markası. Bu adamlar 1956 yılından beri kask yapıyorlar ama Türkiye pazarında yoklar. Aslında dünya pazarında çok yoklar. Biraz daha yerel kalmayı tercih etmişler. Ama DRD'nin ısrarları sonucunda Türkiye'ye de artık satış yapıyorlar. Türkiye pazarına da girdiler DRD'nin distribütörlüğünde. Şimdi bu adamlar ne yapıyorlardı? 1956 yılından beri kask yapan adam kötü kask yapar mı? Hayır. Biliyorsunuz yani İtalyan olduğu için bunlar zaten İtalya'da da bu MotoGP'ler, işte yarışlar vesaireler eskiden beri olduğu için, İtalya'da bir motosiklet kültürü olduğu için yarışla ilgili bu adamlar da oradaki pilotlara el yapımı özel kask yapıyorlarmış zamanında. Yani bundan 60 yıl öncesinden bahsediyoruz. 50 yıl 60 yıl öncesinden adamlar bu kaskları yapıyorlardı. Sonra tabii her gelişen çağ ile beraber, her geçen yılla beraber, gelişen teknolojiyle beraber bunlar da tabii kask modellerini üretmişler falan filan, geliştirmişler kendilerini, 2016 yıllı yıllara taşımışlar, 2010'lu yıllara taşımışlar. Şimdi bu kafamdaki kask 1956 yılında ürettikleri kaskın birebir aynısı. Hiçbir farkı yok. Tamamen retro bir model. O günkü şartlar neyse aynısı, kaskın tasarımında içinde ne varsa aynısı. Tek farkı yapım materyalleri ve güvenlik seçenekleri. Yani şu anda bu kask tamamen karbon ile yapılmış, full karbon aramitle yapılmış bir kask. Hani öyle mesela üzerindeki karbon desenleri desen değil, yani öyle kaplama deseni değil, tamamen karbon örgüsüdür. Hatta bu kasklardan bir tanesini arkadaşlar kestiler şeyde, DRD'de, Ataşehir mağazasında görebilirsiniz. Kestiler ve o karbon örgüsü görülebiliyor. Yani bu bir baskı değil. Tamamen karbonun kendi materyalidir aslında. Tamamen karbon bir kask. Tamamen güvenli bir kask. Sharp testinden 4 yıldız almış. 5 üzerinden 4 yıldız almış. Bence başarılı bir kask.
Mesela kaskı kapatıyorsunuz, camını, vizör camını. Şöyle herhangi bir şekilde şey yok. Cam işte o bir filtre yok arasında, bir fitil, filtre diyorum, özür dilerim. Bir fitil yok. O rüzgar geçmesini engelleyecek bir fitil yok. Tamamen boş. Kapatıyorsunuz ve hani öyle tık tık sistemi de değil, direkt şuradaki çıt çıtlarını takıyorsunuz ve kaskın vizörünü kapatmış oluyorsunuz bu şekilde. Şöyle de yapayım. Heh. Böyle kapatıyorsunuz. Ha, bu güvenli mi? Evet. Yani güvenlik açısından gayet iyi. Açılmıyor. Hani bir kaza anında Allah korusun açılmayacak yani, sonuçta yüzünüze bir zarar gelmeyecek diye düşünebilirsiniz. Sonuçta dediğim gibi adamlar 4 yıldız almışlar. Bunun yanı sıra başka ne var kask üzerinde? İçi zaten yakın çekimlerini yapacağım. İçini göstereceğim size ayrıyeten. İçi deri, full deri kaplama var. Şeylerinde, pedlerinde ve çok rahat bir kullanımı var. Gerçekten çok rahat. Yani kaskı ben birkaç gündür sürekli kullanıyorum. Test etme amaçlı ve hani izlenimlerimi size aktarabilme amaçlı. Yani her koşulda denedim. Yüksek hızda, yavaş hızda, nedir ne değildir hepsine baktım. Kaskın diğer Premier kasklarına oranla, yani diğer Premier marka kaskların bedenlerine oranla biraz daha geniş kalıp bir kabuğu var. Yani atıyorum Premier'in Turan modelinin medium'unu kafama taktığım zaman biraz şekil alması için zaman geçmesi gerektiğini biliyorum. Biraz baskı yapıyor. Ama bu biraz daha geniş bir kalıp olduğu için çok daha rahat bir imkan sağlıyor bana. Kaskı kafama taktığım zaman daha rahat. Yani ne bol ne geniş. Dediğim gibi tamamen 1956 yılındaki şartlara uygun şekilde yapılmış bir kask. Şimdi bu kask dediğim gibi içi çok rahat çıkarılabilir, yanak pedleri yıkanabilir, içi temizlenebilir durumları vesaire. Bunları zaten standart, bunları geçiyorum. Karbon aramid yapısı bir kere çok yüksek artı puan alıyor. Yani karbonun dayanıklılığı konusunda çok fazla konuşmaya da gerek olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Fiber karbonun. Ardından ne söyleyebilirim kaskla ilgili olarak? Yüksek hızlarda kullandım. Yani yüksek hızdan kastım 100 kilometrenin üstü. Yani 100, 110, 120, 130'lara çıktığınız zaman şimdi bu kaskın dediğim gibi bu vizörün arasında herhangi bir rüzgar şeyi yok. Yani hava geçmesini engelleyecek bir fitil, film yok. Dolayısıyla yani yüksek hızlarda içeriye biraz böyle rüzgar alıyor götürüyor başınızı. Hani Yazın güzel olabilir ama kışın felç edebilir. Yüz felci ne sebep olabilir? Yani bu kaskı alacaksanız eğer, ki ben çok beğendim. Alıp kullanmayı da düşünmüyor değilim. Tamamen yani şehir içinde ki seyir hızlarında kullanabileceğiniz, konfor amaçlı, güvenlik amaçlı ve tabii ki tüm gözlerin üzerinde olmanızı sağlayacak bir kask olacaktır bunu aldığınız zaman. Bana bile insanlar, ben böyle ışıklarda falan durduğumda abi o nasıl kask ya falan diye böyle bir takılıyor insanlar. Hani çünkü bir de ben böyle bazen dikkat çeksin diye ışıklarda durduğumda çıt çıtlarını açıp direkt böyle kaskın üzerine o şekilde açıyorum ki görüyor insanlar ne yapıyor bu falan deyip soruyorlar. Hani biraz da böyle şekil amaçlı kullanabilirsiniz ama tamamen dediğim gibi eğer motorunuzu şehir içinde kullanıyorsanız çok ideal. Ama şehirler arası yüksek hızlarda kullanıyorsanız ve önünüzde bir tur camı yoksa biraz sıkıntı yaşarsınız. Bu kaydı yaparken de ben mikrofondan rüzgar gelip gelmediğini hiçbir şekilde bilmiyorum. Umarım çok fazla rüzgar sesine maruz kalmamışızdır. Çok hız yapmamaya çalıştım çünkü zaten. Renk seçeneklerinden bahsetmeyeceğim. Şu anki fiyatı 933 lira diye hatırlıyorum. Gerçekten lansman fiyatı bunlar. 2016 yılında bu fiyattan satışını yapacaklar. 2017'de fiyatlar artacak çünkü üst düzey bir kask aslında bunlar. Hani bir neyse marka ismi vermeyeyim. Ama bir hani MotoGP'de üretilmiş kasklar, yani MotoGP'de kullanılmış kask markası bunlar. O yüzden hani marka ismi vermeyeyim ben. Siz bu kaskın nedenli kaliteli olduğunu düşünün, tahmin edin. O yüzden fiyat bence şu an için çok makul. Ama dediğim gibi bu şu kullandığım, şu taktığım trophy kaskı uzun yolda gitmeyecek bir kask. Hele hele kışın hiç gitmeyecek bir kask. Ama onun dışında motoru zaten ben yazın kullanıyorum, hep de şehir içindeyim falan diyorsanız mutlaka alabileceğiniz bir kask. Özellikle karbon desenlisi göze çok alıyor. Ve bu kaskın karbon desenlisinin bir de matı var. Mat hali. O da bir ayrı güzel. Onun dışında başka ne diye? Ha, pardon, çok özür dilerim. Double D güvenlik şeyi var, kilit sistemi var. O da zaten hani artık kaskın racing kaskı olduğunu bize aslında biraz gösteriyor, ipucu veriyor. Yani dediğim gibi 60. yılına özel üretilen bir kask bu. Belki seneye bunu bulamazsınız. O yüzden eğer düşünüyorsanız bu kaskı bence irtibata geçmelisiniz. Derin dereyle. İnternet üzerinden de satın alabilirsiniz. Bütün bedenleri var diye biliyorum ellerinde. Ama eğer mağazalarına gidip bakarsanız da benim ne demek istediğimi çok daha iyi anlıyor olacaksınız arkadaşlar. Şimdilik bu kaskların anlatacaklarım bu kadar.
Beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı, likelamayı, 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 beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bu kadar. Görüşmek üzere.